Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun oynayacağız.
Yakın oynayız.
Evet, dört kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda bir saniye.
Ama biz şu an Azra.
Bir saniye yanımda.
Azra. Alperen.
Amiya.
Alper.
Amiya.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yanımda Almira, Alperen, Azra, Umut ve ben varız. Yani ben. Evet şimdi
Ama şu an biz beş kişiyiz.
ama oyun dört kişilik. Onu nasıl yapacağız diye soracak olursanız Umut ve Almira aynı oynayacaklar. Nasıl diye soracak olursanız önce birinci oyunu önce Umut oynayacak. İkinci oyunu Almira, üçüncü oyunu Umut, dördüncü oyunu Almira. Yani böyle sıra sıra oynayacaklar. Evet, o zaman ben, daha onlar küçük zaten. Çok kazanamazlar. Öyle oynasınlar.
Emir abi.
Şampiyonluk dört kişiyiz. Şampiyonluk dokuz rastgele.
Emir,
İyi.
Ben.
Emir abi.
İyi. He.
İyi.
Emir abi.
İyi.
Ben senin yanına geçeceğim.
Emir abi. Emir abi.
Ama şu Umut'un yanına geçeceğim.
Emir abi.
Ben zaten
Efendim.
Emir abi. Ben şişi bekleyeceğim.
Efendim.
Aferin arkasında.
Ben bu sarı oldum.
Arkadaşlar önce Umut oynuyor. Almira bekliyor. Almira bizi izliyor.
Ya ben bu değilim.
Ben bu ateş olacağım.
Durun.
Ben şişi bekleyeceğim.
Ee, ben isimlerinizi koydum.
Emir abi ben şişi
Arkadaşlar şimdi bakın. Şu parlayan mor uzay rengi var ya. Parlayan mor. O benim arkadaşlar, Emir. Alperen şu parlayan yeşil var ya.
Kareli.
Alperen o. Evet, kareli böyle. Alperen o. Azra şu rengarenk olan var ya. Azra sen buraya geç. Umut sen de buraya gel. Azra şu rengarenk olan. Umut da şu alev rengi olan. Almira ile beraber alev rengi olan.
Ama ilk Amoş gel burada izle.
Almira bizi izleyecek. Almira gel buraya, bizi izle.
Gel burada izle.
Hayır.
Hayır, burada kalsın, Umut'un yanında duracak ya. O zaman kim istiyorsanız yorumlarda yazın. bir iki üç başladı.
Hayır.
Evet.
Yavaş yürü, gel onun.
Ya kafama ne vuruyorsunuz?
Oha, ay düşeceğim.
Allah.
Düşeceğim, aşağı düşeceğim. Vurma lan bana.
Allah.
Yürü, gel onun, gel onun.
Hayır hayır. Ama Alper Allah belanı versin. Tövbe tövbe ya.
Şiş bekliyorum.
Emir abi Alperen durmuyor.
Şişi böyle bekleyeyim.
Azra ölme.
Nerede? Şişi böyle bekleyeyim.
Sıfırlardan uzak dur. Sıfırlar açılınca ölüyorsun.
Ya ama ben olsun.
Krallık benim üstümde. <laughs> Ağla. Ben kazanacağım, görürsün Alperen. Şimdi arkadaşlar Umut yerine Almira oynuyor.
Bende de para var. Bende para var.
Umut bekliyor. Şimdi Almira oynuyor Alev'i. Zaten o alev rengi bir kız yaptık bir erkek yaptık onu. Kız olarak e, zaten kız olarak er, erkek rengi verdik arkadaşlar.
Baba dede. Dede.
Alev bir de.
Bak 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 dede. Tavukları pişirmişim.
Hakikaten tavukları pişirmişem, acıyla çarşıya göndermişem.
Patatesini bilmişim. Hadi o ne zaman konuşan işe ya.
Tavukları pişirmişem, acıyla çarşıya göndermişem.
Abi o ne zaman da konuşan ya.
Ben kazandım tabii ki de her zamanki gibi.
Umut senin sıran. Amoş.
Şimdi arkadaşlar Umut oynuyor.
Senin sıran değil.
Alperen göbeğini açıp yatma. Hasta olursun. İnce. Tek bu var. Başka altında yok bunun.
Para yağdırıyorum abileri.
İki tane var. Arkadaşlar ben de para yağdırıyorum.
Aa, Umut ve Almira kafasına domates attı.
Dum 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 dum.
Ya ama Alperen beni itiyor.
Hayır, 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 hayır.
Ya ben nasıl öldüm?
Abi ittirme.
Alperen beni itti. Ama Alperen beni itti.
Şimdi arkadaşlar Almira oynuyor. Almira gel.
Alperen beni itti. O zaman öldüm.
Ya ben seni ondan.
Ben seni ağlatırım.
Tamam. Durun. Hadi başlıyor oyun. Oğlum bu arada güzel oyunlar çıktı ha.
Kendimi öldürdüm.
Benim en sevdiğim oyunlardan biridir bunlar. Hayır, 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 hayır.
Emre abi seni öldürdüm.
Ben ya ben ölmüş müyüm?
Hayır.
Evet. Öldün abi.
E ben de şuna bakayım daha.
O benim. Oğlum oha yavaş. Hayır, hayır. Aa! Abo sıkıştım. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Uy. Oo. Alperen abisi ağla.
Sessiz olun. Suna kapının yanında.
Evet, Suna kapının önünde, sessiz olun iki dakika. Şimdi arkadaşlar Umut oynuyor. Umut gel. Umut sen oynuyorsun, gel.
Ben sesi bekliyorum.
Evet, başladı oyunumuz.
Yo, bu oyunda pro değilim.
Ben bu oyunda az bir şey proyum, az bir şey. Lan! Alperen bir de pro değilmiş. Oo, Umut aldı. Biri ben alayım. En azından bir puanım olsun. Beşi de ben alayım.
Alın bunu.
Ya ama bana niye gelmiyor?
Tamam, Alperen alın bunu dedi, aldım.
Ama ben daha bakıyordum.
Umut aldı. Oo, Umut beni geçecek yakında. Of, Azra eksi beş oldu.
Ya arkadaşlar ama alamayayım ki.
Umut al. Bir saniye. Arkadaşlar Suna geldi.
Kulaklık
Suna geldi ama Suna. Şimdi Almira oynuyor.
sıraları bir gir.
Ya ama ben görmüyordum ki. Ben kapıya bakıyordum.
Tamam. Tekrar başlasın. Azra bakmıyormuş.
Ben kapıya bakıyordum.
Ne ne
Şş, Suna dur.
Ya abi tekrar yap.
Suna dur dur.
Tekrar yap abi. Tekrar.
Alperen tekrar yok artık.
Ya abi ya. Buna niye yaptın?
Alperen kes.
Ya oynayamıyorum ben bunun yüzünden ya.
Ben onda kapıya bakıyordum. Onda, onda Kadir amcam kapıdaydı. Kadir amcam.
Ya
Kadir kim diye soracak olursanız Kadir benim babam.
Ya. Umut gel sen de.
Umut gel sen. Suna yavaş oyna. Suna dur dur. Ezberleyin. Ya ben şunu susturayım da geleyim. Evet arkadaşlar.
Ananas, ejder, ananas, ejder,
Ananas, üzüm, ananas, üzüm, ejder,
Ha, bilmiyorum.
ananas, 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 ejder,
ananas, üzüm, ejder, ananas, ejder, ama ananas, üzüm, ejder,
Ejder.
ananas, ejder, ananas, ejder, üzüm, ananas, ananas, ejder,
ananas, üzüm, ejder, ananas, üzüm, ejder, ananas, üzüm, ejder, ananas, üzüm, ejder. Umut burada kal, gitme sakın bir yere.
Nasıl? Ejder buradaydı daha yine.
Demek ki yokmuş orada değilmiş.
Ama vardı, yemin ederim Kur'an çarpsın vardı.
ejder, elma, ananas, ejder, elma, kivi, ek, elma, kivi, elma, kivi, elma, kivi, elma, kivi, elma, elma, kivi, elma,
El, kivi, ej, elma, ejder, kivi, elma, ejder, kivi, elma, ejder, kivi, elma, ejder, kivi, elma, ejder, ananas, kivi, elma, ejder, ananas, kivi, elma.
elma, elma,
Burada değil, burada değil.
Emir abi iyi ki kaçmamışsın.
Kaçmadım zaten, Alperen Gil'i kandırıyordum.
üzüm portakal, üzüm portakal, üzüm portakal, üzüm portakal, Abi, üzüm portakal, üzüm portakal, üzüm, muz portakal, muz
Üzüm, kivi, muz, portakal, üzüm, üzüm, kivi, üzüm, üzüm.
Nerede?
portakal, muz portakal, portakal,
İçeriye git. Bak bir
Oğlum.
muz portakal, muz Abi, abi.
babanın yanına git baba. Babanın yanına git, orada çeker. Orada çeker.
Çek abi ben.
Orada çeker.
Ben.
Oha.
Abi çek.
Ben ezberlemedim ha. Sunay'a bakıyordum ben.
Portakal üzüm, portakal üzüm, portakal üzüm, portakal üzüm, portakal
Emir abi, Emir abi çıkıyor.
Tamam tamam.
üzüm, portakal üzüm, portakal üzüm, portakal üzüm, üzüm, portakal üzüm, portakal üzüm, portakal
Çıksın, ben Alperen'den kopya çekerim. İki dakika. Ben Sunay'a telefon açıyorum ama.
Emir abi, Emir abi çıktı çıktı.
üzüm, portakal üzüm, portakal.
Aha. Dur dur.
Gibi bilmiyorum.
Oha T. Kimse kazanamadı yani.
Benimki yaptı.
Şimdi Almira'nın sırası arkadaşlar.
Ben küpüm bu oyunda.
Küp müsün?
<laughs> Almira bu oyunda küpmüş, küp.
<laughs> Arkadaşlar.
Mük, mük demek yerine küp.
Manyak. Geliyor bak.
Manyaklar gidin manyaklar.
Arkadaşlar. Emir abi geliyor.
Almira bu oyunda küp.
Peki. Manyakta. Manyakta. Bakalım arkadaşlar çıkacağım.
Küpler.
Ya telefon öte gitti.
Küpler. Küp Almira. Küp Almira. Dur küp Almira. Ya işte oyunun kötü yanı böyle dört kişi olunca kötü oluyor. Almira, Azra sen oradan ben buradan. Saldır.
Dari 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 dari. Onları kandırma.
Ben bu oyunda küredim ama.
Umut gel sen de.
Ben bu oyunda kürekim. Abi, abi.
Al şunu.
Oyun oyun oyun.
Tamam aç aç.
Aç.
Aa, şimdi Umut'un sırası.
Dari da da dari da da dari da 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 da.
Oyun tekrar başlasın, ben bakmıyorum. Umut.
Da. Dari da da dari da da dari da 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 dari da da dari da. Da abi da abi da. Da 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 da.
Dari dari da dari dari da dari dari da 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 da.
Dari da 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 da. Ben yüz seksen dari tak.
Abi ne oluyor? Herkes.
Ben iki yüz. Tak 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 tak. Tak tak tak.
Ne iki yüz mü?
İki yüz otuz.
Bana bak bana.
Daha ben iki yüz normal iki yüz.
Ben
Umut iki yüz yirmi, iki yüz altmış. Oğlum en arkada ben varım lan.
Emre abi ben kaçım?
Dur dur sen üç yüz üç yüz elli.
En çok pahalı kim?
Oo. Sensin. üç yüz altmış oldun Azra, üç yüz yetmiş falan. Ben de üç yüz otuz.
Ben de üç yüz altmış. Ben dört yüz.
Ben de üç. Ben de dört yüz.
dört yüz yirmi.
Ben dört yüz. Dört yüz.
Oğlum arka, arkadaydım, size ulaştım hemen.
Dört yüz kırk.
Emre abi bak ben kaçım ben.
Ben dört yüz on. Ben?
Ben beş yüz oldum.
Emre abi ben kaçmışım bak.
beş yüz kırk. Azra benimle aynı gibi.
Emre abi ben senden aynıysam ama ikimiz beraber niye kazanmadık?
Gibi. Şimdi Almira oynuyor.
Ben kupayım bu oyunda, kupayım kupayım.
Ama Alperen iyice havasını.
Aa, Almira. Bitmiş oyun. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere Azra dokuz, Alperen on dört, ben yirmi iki, Almira ve Umut da beş puan aldı. Böylelikle ben kazandım arkadaşlar. Her zamanki gibi sadece eğlencesine oynuyoruz.
Emir abi.
Efendim.
Emir abi şuna bak. Ergun ben. Şuna bak.
Emre abi kafana diğer.
Değmez. Arkadaşlar siz
Abone olmayı, like atmayı,
yorum yapmayı,
Tinkine basmayı.
ve ve yorum atın.
hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.